İfritler, cehenneme en yakın cinler. İfrit kelime anlamı olarak kötü, öfkeli ve ortalığı birbirine katan anlamına gelmektedir. Bugün sizlere ifrit cinlerinden bahsedeceğim. İfritler birçok yerde kabile olarak geçmektedir. Fakat ifrit bir kabile değil, bir cinin ulaşabileceği en kötü ve acımasız halidir. Bu yüzden ifrit cinleri her kabilede bulunabilir. İfritlerin bir araya gelmesiyle afarid oluşur. İmam-ı Şibli Cinlerin Esrarı adlı kitabında ifritlerin isimlerini anmadan önce Allah'a sığınırım demiştir. Onlardan tüm alemin en acımasız ve en tehlikeli cinleri olarak bahseder. Cinler alemindeki bütün cinler onlardan çekinirler. Bazı alimlerin anlattıklarına göre ise melekler bile bu ifritlerle karşılaştıklarında yollarını değiştirmiş ve aynı zamanda lanet etmişlerdir. Az önce bahsettiğimiz gibi bu ifrit cinleriyle ilgili bilinen en yanlış bilgi onları bir kabile olarak bilmemizdir. Zuzula, Kulyas ve Madrid kabileleri arasında bu ifrit cinlerinden bulunur. İfritler insanlardan öyle nefret eder ve öyle kin beslerler ki insanın son anına kadar onları yoldan çıkartmak için ve musallatı yaşatmak için ellerinden geleni yaparlar. Anlatılana göre bir kişi ölmeden birkaç saniye önce dudakları kuruduğunda ifritlerden bir cin ona su getirir. Kişi o suyu kabul ederse ifrit ölmeden önce o kişiye musallat olur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa ifrit cinlerinden bahsederken şöyle buyurmuştur. Cinler içerisinde öyle bir topluluk vardır ki cehennem azabını görüp yaşarlar ve tekrardan dirilseler asla yaptıklarından vazgeçmezler. Onlar şeytanın ayaklarında bağlı bir şekilde cehenneme gidecekler. İfritler daha çok büyü ve muska işlerinde kullanılırlar. Yapılan büyülerde eğer ifrit kullanıldıysa o büyünün etkisi artar ve insanlara çok daha büyük zararlar verirler. Aynı zamanda cin çağırma ritüellerinde gelen cinler genellikle ifritler olurlar. İfrit kelimesinin menşei hakkında farklı görüşler olmakla beraber ağırlıklı görüşe göre bir kimseyi yere serme, toza, toprağa bulama, çok istenen bir nesnenin zihinde hayal edilip göze bu şekilde gözükmesi anlamına gelen Arapça afr kökünden türetilmiş olup kurnaz, şerir, çetin, yaratılışı güçlü, kızgın ve öfkeli kimse manasındadır. İfrit bu anlamları dolayısıyla cin ve şeytanlar için olduğu gibi mecazi anlamda kötülük ve şeytanlıkta aşırı giden insanlar için de kullanılır. İbn Kuteybe, Zemahşeri, Ragıp el-İsfahani ve İbnül Esir gibi müellifler kelimenin taşıdığı habis, çetin, güçlü, kuvvetli anlamlarına dikkat çekerek bunun hem şeytanı hem de bu karaktere sahip insan ve hayvanları ifade edebileceğini belirtmektedirler. Nitekim Zürrüme bir şiirinde yaban öküzünü tavsiye ederken o gecenin karanlığında ifritin izinde parlayan yıldız gibidir diyerek ifrit kelimesini cin için kullanır. Kısai'de Mesleme bin Abdülmelik'i överken onu ifrite benzetip Onların şeytanı olan ifrit sizin için bir mülkün ve bir yerleşim yerinin olmadığını söylemiştir der. İfrite bazen nifrit ile beraber ikileme biçiminde de rastlanır. Bir hadiste Allah malı ve ehli konusunda bela ve musibete uğramayan ifrit nifrit kişiye buğz eder şeklinde geçmektedir. Ahdi Akit'te Hazreti Süleyman ve Sebe Melikesi'nden söz edilmesine Süleyman'ın şöhretini duyan Melike'nin ona büyük bir alayla ve çeşitli hediyelerle geldiği, Süleyman'ın yanında çok sayıda ordunun bulunduğu bildirilmesine rağmen cinlerden ve ifritlerden bahsedilmemektedir. Eski Mısırlılar kötü bir ölümle ölen kimsenin ifrite dönüştüğüne ve onun ruhunun sık sık öldüğü yeri ziyaret ettiğine inanırlar. Cahiliye Arapları ise gözle görülmeyen varlıkları hin ve cin olarak iki gruba ayırırlardı. Cinlerin insanlarla beraber oturanına amir, çocuklara musallat olanına ruh, bunların zalim, bozguncu ve azgınlarına şeytan, kötülükte daha aşırıya gidenlerine marid ve en güçlü, en kötü olanlarına da ifrit adını verirlerdi. Buna göre ifrit kötülük ve şeytanlıkta çok aşırı gitmiş, tuttuğunu koparan, kuvvetli, becerikli, ele avuca sığmaz bir hilekar demektir. Kur'an'daki ifritin cinlerden bir taifenin özel adı olmayıp Neml suresinin 39. ayetinin baş tarafında da ima edildiği üzere asi, mağrur anlamına geldiği ileri sürülmektedir. Kur'an-ı Kerim'de ifrit kelimesi bir defa geçmektedir. Burada Hazreti Süleyman'ın emrinde insan, kuş ve cinlerden orduların bulunduğu belirtilmekle Belkıs'tan haberdar olan Süleyman'ın Belkıs'ın tahtını kısa zamanda kimin getirebileceğini sorması üzerine cinlerden bir ifritin sen daha yerinden kalkmadan onu sana getirebilirim dediği haber verilmektedir. Aynı yerde ifrit kendini Süleyman'a tanıtırken güçlü ve güvenilir olduğunu belirtmiştir. Kur'an-ı Kerim'in cinler arasında yer aldığını bildirdiği ifrit, Taberi'ye göre cinlerin reisi ve onların en güçlüsü, Mücahit ve Katade'ye göre en azgını, Mamer'e göre en zeki ve kurnazıdır. Cinlerden bir ifrit ifadesi bazı hadislerde de geçmektedir. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet, cinlerden bir ifritin namazını ifsat etmek için Hazreti Peygamber'e musallat olduğu, Resulullah'ın onu yakalayarak mescidin derinliklerinden birine bağlamak istediği, fakat Hazreti Süleyman'ın bir duasını hatırlayınca ifriti köpek kovar gibi kovduğu bildirilmektedir. Bu hadisin farklı bir rivayetinde ifritin kedi suretinde Hazreti Peygamber'in karşısına çıkıp yüzüne bir ateş parçasıyla çarpmaya kalkıştığı ifade edilmiştir. Hazreti Ayşe'ye atfedilen rivayete göre Resul-i Ekrem onu yakalayıp yere yatırarak hırpalamıştır. Bazı İslami kaynaklarda anlatıldığına göre cinlerden olan ifrit, diğer cinlerdeki özellikleri taşıyan, onlar gibi irade sahibi, erkeği dişisi bulunan, çeşitli şekillere girebilen bir varlıktır. Halk edebiyatında ifrit, dumandan yaratılmış dev gibi bir cin olarak tasvir edilir ve bu özelliği sebebiyle onun sıkıştırılmış olarak bir şişe içerisine konulup hapsedilebileceğine inanılır. Kur'an'da yer alan cinlerin halis ateşten yaratıldığı bilgisiyle halk edebiyatındaki ifritin dumandan yaratıldığı inancı arasında bir ilgi kurulabilir. İfritin kanatlı bir mahluk olduğu, büyük bir güce sahip bulunmasına rağmen bazı büyü vasıtalarıyla emir altına alınabileceği yine halk edebiyatında rastlanan telakkilerdir. Halk kültüründe ifritin şekli, gücü ve yaptığı işler çerçevesinde oluşan inançlar İslami kaynaklardan çok İslam öncesi din, kültür ve medeniyetlere dayanmaktadır.